Şimdi boya aktivitemiz için hazırlık yapıyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet, arkamızı da bağlayalım. Gel Talya, arkadan bu açık kaldı. Burayı da bağlayalım. Dön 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 döndük döndük döndük. İşte bu.
Şimdi boya önlüğümüzü giydik.
Hadi bakalım masaya.
<laughs> Yerimize evet oturuyoruz.
Anne, bunu aç.
Onu açalım bakalım.
Anne bunu aç.
Aç bakalım buradan.
Açalım mı?
Buradan boyalarımızı çıkaralım.
Ben çıkıyorum.
Mavi,
Sen de renklerini söyle çıkarırken anneciğim.
Tamam. Ben pembe.
pembe.
Ay.
Bunu al bakalım bu.
Ay.
Sarı. Neymiş?
Turuncu mu?
Bir.
Yeşil.
Yeşil.
O kadar yeter bence şu an.
Evet, o kadar yeter.
Annem açar mısın?
Evet, şimdi ne resmi yapacaksınız bakalım.
Pembe.
Şimdi ne resmi yapmak istiyorsun Talya?
Yeşil.
Evet, yeşil yeşil boyamızla ne yapabiliriz?
Ne resmi yapmak istiyorsun yeşille?
Ağaç yapabiliriz.
Neler yeşildir? Ağaçlar yeşildir. Başka? Yerlerde bazen yeşil oluyor, bahçelerde.
Çimler yeşil.
Çimler, evet.
Sen ne resmi yaptın şimdi anneciğim?
Bir bitirsin resmini bakalım Talya.
Bakalım bize ne yapmış.
Güzel yapıyor. Ben de kendime resim yapayım o zaman.
Tamam. Olur. Sen de yap kendine.
Bu boyadan kullanabilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Al sana.
Teşekkür ederim. Çok paylaşımcısın.
Beraber boya yapıyorsunuz öğretmeninle, değil mi?
Evet, ben de o zaman yeşil olarak çimleri yapayım biraz.
Bunu al.
Boyamıyor musun?
Evet bilmiyorum.
Ama boy, bundan boyanıyor. Fırçayla boyanıyor.
Fırçayla, parmakla da yapabilirsin istiyorsan.
Parmakla
Parmağını da yapabilirsin.
sen bilirsin.
Bak şöyle bir şey yapabiliriz istersen. Bak şimdi bana. Talya.
Öğretmenine bak anneciğim şimdi.
Bak bakalım ben ne yapıyorum. Aa, parmağım boyandı benim. Aa, parmağım boyandı.
Ne?
Ve sonra
Oo, parmak
bak parmağımdan bak boyalar çıktı. Evet, fırçayla boyadım. Yaptın mı annem?
Ne
yaptın mı?
Anne ben fırçayı.
Tamam, fırçayı verir misin anneciğim fırçamı?
Fırçasını. <laughs>
Ver fırçamı.
Verir misin?
Verir misin fırçamı?
Veririm.
Evet. Ben boyadım parmağımı buralara.
Bunu kapat artık.
Küçük küçük yapraklar yapıyorum.
Hangini kapatayım?
Kapağını.
Ha, yeşili mi kapatalım artık?
Onu kullanıyorum ben. Ben onu kullanıyorum şimdi.
Ama daha bitmemiş yeşil renkle işimiz.
Ben yeşillerle küçük küçük yapraklar yapıyorum yukarıya doğru. Sen ne yapıyorsun Talya?
Aç.
Ağaç yaptın.
Sen aç.
Ben de aç yapıyorum.
Evet, çok güzel.
Ben de aç yapıyorum.
Evet, başka? Çim yapabilirsin.
Benim yapraklarım yukarıdan aşağıya doğru süzülüyorlar.
Başka ne yapabiliriz?
Aç.
Bak bakalım yeşil bir şey var mı bizim sınıfta? Bak bakalım etrafına. Yeşil bir şey ben görüyorum.
Hmm, şurada ben de gördüm.
Suladığımız bir şey.
Evet, dün siz sulamıştınız.
Bence pembe de.
Pembe mi istiyorsun?
Evet.
O zaman bunu kapatabilirsin.
Yeşilin ağzını kapatalım.
Evet. Pembeyi açalım.
Pembe açalım şimdi. Pembe yapalım şimdi.
Pembeyi ne yapmak istiyorsun?
Ne yapalım?
Pembe.
Evet, pembeyle ne yapalım?
Pembe de.
Bu biraz kırmızıymış. Pembe görünümlü kırmızı.
Ha, kırmızı renkmiş. O zaman domates yapabilirsiniz.
Tamam.
Oo, domates mi yapalım? Buradan küçük küçük alabiliriz. Gel. Buradan paylaşırız. Bana mı yapacaksın?
Evet şimdi.
Senin sayfan bitti mi? Buralarda daha boş yerler var. Bak oralardan alabilirsin.
Tamam olur.
Evet. Olur. Bir domates yaptım.
Çok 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 batırmadan yapalım, tamam mı anneciğim?
Evet.
Beyama.
Boyama yaptık.
En son beyaz renkle mi yaptınız şimdi?
Evet yapacağız.
Daha? Daha yapıyorsunuz mu?
Ben pembe yapacağım.
Hmm, yaptın mı, yapacak mısın?
Bunu mu istiyorsun? Bak.
Kırmızı yapacağım.
Hmm, yapacaksın peki.
Bu turuncuymuş.
Turuncuyla ne yapabilirsin?
Peki. Ve
Portakal, portakal yapabilirsin.
masaya yaptım.
Yapalım mı portakal? Bak şurada biraz boşlar var.
Masayı birazdan biz temizleriz.
Evet.
Portakal yapabilirsin. Mandalin, mandalina yapabilirsin.
Hem de maşallah var.
Masaları sonra bezle sileceğiz. Bezimiz var ya, onunla sileceğiz.
Evet. En son en son sen yardım edeceksin. Masayı sileceksiniz değil mi anneciğim? Dağıttıklarımızı toplamış oluyoruz böylelikle.
Oo, kırmızı şuradan çıkaralım. Bir tane portakal döktüm ben şuraya.
Artık bunu yıkayalım. Gel bunu yıkayalım artık.
Yaptın mı portakalını?
Ama işiniz bitince onu yıkayın, tamam mı?
Tamam. Kapaklarını kapatalım. İşimiz bittiyse.
Tamam.
Kapağı, kapağını kapat şimdi.
Anne bunu al.
Tamam, aldım. Sen şimdi evet sen şimdi kapağını kapat
Parmak da.
Kapağını kapat işin bittiyse.
bitirdiysen eğer.
Bitti. Parmakla yapacağım. Tamam. Evet, rengarenk oldu.
Oo, harika oldu değil mi?
Tam bir sanatçı oldu.
Evet.
Sanatçı resmi.
Evet, şimdi biz bunları topladıktan sonra ellerimizi yıkayacağız. Sonra masayı sileceğiz. Boyaları yerine kaldıracağız. Değil mi anneciğim? Sonra ne yapacağız başka?
Hem çok yaptı.
E, biraz fazla yaptın anneciğim, evet.
Evet, o biraz fazla geldi buraya.
Bütün parmaklarına yapma, tamam mı?
Bir tane parmak yeterli şu anda.
Bir tane parmak. Bir parmak.
Bak burada yeterince var. İstersen o parmaktan alabilirsin. Sanırım bitti. Şimdi ellerimizi yıkamaya gidelim.
Ellerine bakayım şimdi.
Yıkayalım.
Bakayım ne renk oldu ellerin.
Onu gelelim anne.
Ne renk olmuş ellerin? Turuncu.
Turuncu mu oldu ellerim?
Cincik.
Hadi ellerimizi yıkayıp gelelim.
Hadi bakalım.